Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Livetopia oynuyoruz arkadaşlar. Sana başlayalım mı?
Başlayalım. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Beren bir döner misin? Bakın şu tabeladaki şey var ya, hayvanat bahçesi.
Evet.
Arkadaşlar biz onu bulamıyoruz.
Evet, bulamıyoruz. Sen gelelim mi? Merak ettim buraya.
Bu ne? Sulaya. Arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Onu suladığımız zaman büyüyor. Şu an uyuyor ama şu an uyuyor.
Büyüyünce ne oluyor acaba?
<laughs>
Büyüyünce ne oluyor? Lütfen uyumama izin ver yazmış. <laughs>
Lütfen uyumama izin ver.
Vermeyeceğim izin falan.
<laughs> Lütfen uyumama izin verme.
Belki düzelir.
Lütfen bu... Ne yazdın?
Lütfen büyü. Büyü oldu ama.
Bu...
Öf.
Neyse.
Bir de seninle mi uğraşacağım?
Dondurmacı. Az önce dondurmacı geldi.
Demek ne yapalım? Ev alalım.
Ne?
Yeni ev geldi. Arkadaşlar Livetopia'ya yeni ev geldi. O evi alıp gösterelim içine.
Almamış aslında.
Aldık.
Biz aldık. Ha ha.
Aldık evimizi.
Niye girmiyorsun?
Nerede kapı demişim. Evet, ay kapı doğru. Kapıyı arıyorum ha. Kapı burası mıymış?
<laughs>
Ne değişik bir ev ben.
Evi kilitler misin?
Bir şey söyleyeyim, ne değişik bir ev.
<laughs>
Hı.
Arkadaşlar galiba biz çok kötü bir ev aldık.
Yeni gelen ev bu. Arkadaşlar çok karışık.
Burası neresi?
Işığı açalım da.
Işıkları açtık ama bir fark olmadı. Bir fark olmadı yani.
Bütün ışıkları açıyorum.
Bir fark olmuyor arkadaşlar. Bir fark olmuyor.
Böyle ne oldu en azından biraz.
Ha, şu an oldu biraz.
O da daha güzel ama ilk baş böyle ilk girişte böyle bir karışıklık var.
Çünkü o simsiyah her yer.
Ne oldu ya? Aa!
Siyahlar niye? Niye evin?
Arkadaşlar bir de siz mesela oyuna yeni ne gelmesi istersin sen oyuna?
Arkadaşlar mesela oynamaya gelmesini isterim.
Geri bildirime basıyoruz. Oyuna mayo gelsin diyoruz. Oyuna gelsin diyoruz. Livetopia'yı yapan adam da bunu görüyor ve hemen yapıyor arkadaşlar.
Yapabiliyor.
Şu an biri bu böyle bir şey yapar mısın demiş ve yapmış.
Adını falan biliyor galiba böyle bir şeyin yapımını. Biri demiş ve yapmış Livetopia. Şu an hala yeni güncelleme getiriyor büyük ihtimal.
Evet arkadaşlar, istediğimizi yapabiliyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda araba var mı?
Var. Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle.
Arkadaşlar bir kere de biz araçları istediğimiz şekilde hızlı kullanmak istemiştik.
Evet. Bir de paten istemiştik arkadaşlar.
Kullanmamızı. Paten.
Sena 2 dakika içinde bulun yazıyor ve oha! Arkadaşlar!
Arkadaşlar birisi galiba arkadaşlar birisi istemiş bunu.
İnanılmaz.
Kesinlikle.
Robotu almaya git, koş. Robotu yanına. Robot al, robot. Yanına gitmemiz lazım. Çok merak ettim.
Çabuk robot alın.
Lütfen bir almasın. Ne oluyor?
Çok komik duruyor robot.
Koş koş.
Koş.
Oha.
Oha! İnsanlar havada uçuyor galiba.
Yardıma geleceğim size. Ha.
Ah, yardım edemiyoruz ama. Arkadaşlar yardım... Oha! Birisi insanlara yardım etmeye çalışıyor, baksana.
Evet.
Oraya bir şey atıyor. O insanlar bıraksın diye.
Aa. Düşüyor insanlar. Bir de aradın mı?
Evet. Çabuk yardım et. Nasıl?
Atıyorum ama. Yes be! Yes!
Yaptık, yaptık.
Dünyayı kurtardık.
Çak kız. <laughs> Yes.
Tamam. Başardık.
Arkadaşlar markete gidelim mi Beren?
Market nerede?
Bilmiyorum.
Kafam kaşındı. Şimdi ne yapacaktık? Biz en son ne yapmaya gidiyorduk sana?
Aa, burası neresi?
Ne yapmaya gelmiştik biz?
Market.
Şuraya çıkalım mı?
Evet çıkalım. Ben arkadaşlar buraya çıkmak çok değişik yani. Bunun üstünde
Vay!
çok hızlı çıkıyoruz. Bunun üstünde bir bulut var arkadaşlar.
Hızlıca.
Çıksana.
Bütün dünyaya girebiliyorum.
Çıksana.
Gel. Şey görebiliriz belki. Hayvanat bahçesini. Yani hayvanat bahçesi nerede?
Göremiyoruz.
Hayvanat bahçesi.
Ha Beren havuza gidelim. <laughs> Sonra.
Hayvanat bahçesi burası olmayasın.
Arkadaşlar bakın. Burada çok küçüldük biz. O
Hayvanat bahçesi burası sana. Karınca kadar olduk.
nereden biliyorsun hayvanat bahçesinin burası olduğunu?
Hayvanat bahçesi çok davet al. Parti daveti. Bir de parti daveti istedik. Gidelim yanına.
Evet.
Oh yeah, parti.
Arkadaşlar partiye geldik.
İlk defa partiye geliyorum ben Livetopia'da. Birisinin evine.
Çıkı çıkı.
<laughs>
Dans dans edelim mi?
Livetopia dans edelim, dans edelim, dans edelim.
Tık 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 tık.
Çok güzel.
Beğendim. Partiyi beğendik beğendik.
Çok beğendik parti.
Pek de eğlenceli değil ama.
<laughs>
Ben sıkılmaya başladım.
Ben de.
Ya bu partide dans mı ediyoruz sadece arkadaşlar? Bize bir şey ikram et, yemek ver ya.
Bence
<laughs> Aa, az önce kız gelmiş.
Beren, bence bu gidelim. Evet, o kız da gelmiş. Galiba Livetopia'daki herkese davetiye göndermiş.
Evet, herkese göndermiş. Bu kim ya? Kendi cool sanıyor arkadaşlar.
<laughs> Şey, kas.
He. Sıkıldım. Çıkıyorum.
Ben de diyorum.
Ben de diyor ya.
<laughs> Hala dans ediyoruz biz bu arada. <laughs> Niye? Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bazen yıldız şey oluyor. Yıldız düşüyor. Ve biz yıldızları toplayabiliyoruz.
Evet, o çok Sena onu beğendi galiba.
Evet, ben onu çok sevdim. Çok güzel. Her yere yıldız düşüyor bu arada. Biz bir kere Beren'le yüzmek için bu oyunu biz Beren'le oynuyoruz. Bir kere biz yüzmek için Beren'le denize gitmiştik. Orada akşam oldu, kumdan kale falan yapılabiliyor. Yapmıştık biz Beren'le.
Evet.
Sonra yıldız düşmeye başladı. Biz de topladık.
Aa, yukarı çık. Evet, yıldız düşmeye başladı.
Bir şey söyleyeyim mi Beren?
Şimdi bir çıkamadım şu an.
Bence gene denize gidelim buradan sonra.
Gideriz. De inşallah yine önümüze bir şey çıkmaz da bir fırsat bulalım gelmek için. Hiç hayatımda bir kere bile giremedim buraya.
Evet.
Oo, fare kapanları.
Çok küçüğüz arkadaşlar.
Şuradan girelim mi?
Nereden?
Şuraya.
Girelim.
Hızlı motoru alalım.
Minnacık minnacık. Minnacık. Wow.
Gıdıklıyorsun beni.
Arkadaşlar bakın. Bunu ben daha şimdi gördüm.
Çıkalım.
<laughs> Önce görmemiştim.
Bak çifte basınca hızlanıyor, fark ettin mi?
Çifte bas lan.
Aa, nereye geldik?
Arkadaşlar çatıya geldik galiba.
Aa bak, ya gıdıklama beni.
Ben geldim.
Aa.
Ne oldu ya?
Aa.
Eve girdik.
Aa, yanıyorum.
Yanlışlıkla eve girdik.
Aa, yanıyorum.
Yanıyoruz. Arkadaşlar birisi bize su döksün.
Aa.
Yanıyoruz.
Yanıyorum.
Çok komik.
İmdat.
Arkadaşlar arkamıza iz çıkartıyoruz. Kalp çizsene. Ha.
Size kalp.
Arkadaşlar bu durumda bile yani kalp çizdik.
Kalp. Ama yanıyorum.
<laughs> Yanarak kalp çiziyoruz.
Mesela su gibi su bulan. Aa, bu ne? Fare gösteriyor sanki. 12. 12 dakikada fareleri mi bulmaya çalışacağız? Benim kafam...
Ayrıca düğmesi sanmıştım.
Aa! Mama. Mama çekti.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Burada bir şey olmalı.
<laughs> Canı... Aa, yanmamız geçti. <laughs> Yemeğe bıraktık yanmamızı.
Aa geçti.
Yemek... Aa, baksana yemekten duman çıkıyor. <laughs>
Aa. Bizden dolayı mı?
Evet. Şuralara girelim. Gene yanmıyor. Yanmaya çalışıyor Beren galiba gene.
Yok. Bilmiyorum.
Fareyi bulmamız lazım galiba 12 dakika içinde. Neredeyiz? Fare bulmamız gerekiyor.
Nerede?
Nasıl fare bulacağız onu bilmiyorum.
Aa.
Aa, burada mavi. Ben arkanı dönsene, bu mavi bir şey vardı orada.
Aa. Evet o şey yemek. Aa.
Dolaba girdik.
Dolaba girdik.
Arkadaşlar galiba farenin evini bulduk.
Aa. Fare baksana. Evden ne çok şey toplamış.
Evet.
Tabakları da almış ha.
Farenin evi burası arkadaşlar. Ama biz fareyi göremiyoruz. Nerede fare?
Fare yok.
Fare evini terk etmiş veya bırakmış. Evinden gitmiş bir yere.
Nasıl çıkacağız biz buradan şimdi?
Şuradan zıplayarak.
Mavi şey gördün ya, ay gaz yanıyor.
Ha, evet. Aa, evet.
Aa, bize havuz ama.
Hemen minnacık bir şey ama bize havuz. Ya, havuz bile gözüküyor. Aygaz yani. Dikkat et Aygaz yanma.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi yansana. Aa, yanabiliyormuşuz.
Ay ya.
Suya girelim. Geçsin. Yapalım mı?
Hay balığı.
Bize gelsin.
Yak bizi. Bizi yak.
Ne güzel de.
Bizi yak. Ya bizi yakmamaya çalışıyor.
İyi kalple.
<laughs> Az önce yanmıştık ya. İstediğimiz kadar yanabiliriz.
İstediğimiz kadar.
Aa, orada şey vardı.
Ne?
Yanmak için.
Ne vardı?
Öbür tarafa dönsene.
Buraya mı? Bu.
Öbür tarafa.
Bu.
Evet, biraz yukarı çıkar. Bak şurada bir şömine gibi bir şey var şu.
Aa.
Ondan yanalım.
Nasıl çıkacağız? Oraya nasıl çıkacağız? O uzun ya. Evet.
O ses neydi?
<laughs> Bilmiyorum.
Diyor ses geldi.
Yanalım. Aa, yandık.
Aa, işte ben yanmam.
Suya git. Çabuk suya git.
Evet, gerek yok. Aa, bir daha yanıyor. <laughs>
Gel şu yemeğe bırakalım yine yanmamızı. Az önce yemeği bırakmıştık yanlışlıkla. Yemeği bırakamıyoruz şimdi. Bırakamıyoruz. Meyve suyunun içine atla. <laughs>
Aa, atlanmıyor. Kahvenin içine atlasam daha fazla yanarız.
Kahve.
Buna veriyorum bu sefer, buna bırakalım.
Yemeğe bırak. Çabuk suya git, yanıyoruz.
Bir şey söyleyeyim, ben bilerek yapmadım ama.
Yanlışlıkla geldi.
Aa, merdiven baksana ne yapıyor? <laughs>
Kocaman bir merdiven.
Ne yapıyor?
Kız kendi merdivenini koyuyor. Bu kızı yakalım.
<laughs> Ne?
<laughs> Kendi yanımızı bırakalım, bu kızı yakalım.
Kız bize yardım ediyor. Yardım etmiyormuş. Kendi merdivenimi de koyayım. Kıza yardımcı olayım.
Niye kendi merdivenimize çıkıyoruz?
Olmuyor. Neyse. Bir şey soruyorum.
Aa, yanmamız gitmiş.
Mesela şu fare mi?
Galiba. Fare.
Fareleri nasıl bulabiliriz diye düşüneceğiz.
Arkadaşlar galiba farelerin birkaç tane evi var.
Farelerin evini mi bulmaya çalışıyoruz?
Galiba fareleri bulmaya çalışıyoruz. Fare. Ama ben fare göremiyorum.
Hoppa.
Tövbe. <laughs> Ne oldu ya?
Bir daha yapacağım. Şuraya gideceğim. Şu masanın üstüne çıkacağım.
<laughs> Olmadı. Çabuk çabuk çabuk. Aa, olmadı.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.